إن الله مع الصابرين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz Lokman Suresi ile alakalı olarak nasihatleşmeye çalışıyoruz. Nasip olursa bu akşam 10 ve 11. ayetlerle alakalı nasihatleşeceğiz. Bu ayetleri şu şekilde dinlemenizi isteyeceğim kıymetli kardeşlerim. Yani şu düşünceyle dinlemenizi isteyeceğim. İnşallah sonunda da hep beraber bir şekilde Rabbimizin istediği şekilde Allah Azze ve Celle'yi tefekkür eden hakkıyla o tefekkürü Ramazan'da da salih amellere çeviren kullarından eylesin Allah Subhanahu Teala bizleri. Bu okuyacağım iki tane ayet-i kerime Allah Azze ve Celle Mekke'deki müminlere tevhidin bir delili olarak Allah Subhanahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de indirmiş olduğu ayetler olarak anlayabiliriz. Tevhidin bir delili olarak Allah Subhanahu Teala'nın Mekke'deki müminlerin üzerine indirdiği bir ayet olarak anlayalım. Şöyle Allah Azze ve Celle müminlere dedi ki, yani hususen böyle Mekke'deki müminlere dedi ki, eğer o kafirler ya da bugünkü kafirler, onları da dahil edelim, o günkü müşrikler, bugünkü müşrikler dininiz hususunda sizinle tartışmaya başlarlarsa, sizin akidenizi sorgulamaya başlarlarsa, sizin inancınızı tartışmaya açarlarsa, ben de size delil olsun, ben de size hüccet olsun diye iki ayet indirdim dedi Allah Subhanahu Teala. Bu normalde zikredeceğim ayetlere benzer Kur'an-ı Kerim'de birden çok ayet var. Hatta hatırlarsanız böyle itikat derslerine yani götüreyim sizleri. Biz en son Allah Azze ve Celle'nin yaratmasıyla alakalı olarak hani konuştuk. Ve yaratmayla alakalı olarak bütün Allah Azze ve Celle'nin bize bildirmiş olduğu ayet-i kerimeler hepsi günün sonunda nereye çıkıyordu? Allah Azze ve Celle bu ayetlerden bahsederken yerleri ben yarattım, gökleri ben yarattım, dağları, güneşi, ay, yıldızı ben yarattım, öyleyse ben varım diye değil Allah Azze ve Celle. Bunun için indirmedi bu ayetleri. Bunları ben yarattıysam ibadeti, kulluğu da hak eden benim dedi Allah Subhanahu Teala. Mekkeli müşrikler sizin itikadınızı sorgulamaya, tartışmaya başlarlarsa şöyle ki siz görmediğiniz bir ilaha iman ediyorsunuz. Siz görmediğiniz bir ilaha ibadet ve kulluk yapmaya çalışıyorsunuz diye sizin inancınızı, sizin akidenizi tartışmaya açarlarsa işte ben de size Kur'an'dan ayetler indiriyorum ki bu ayetler egemenliğin, hakimiyetin, otoritenin bizzat Allah'a ait olduğuyla alakalı olarak Allah Azze ve Celle bizlere ne indirdi? Bizlere ayetler indirdi. Bu ayetleri bu şekilde dinlemenizi isteyeceğim kıymetli kardeşlerim. Ama en sonunda şöyle bağlayacağız. Bunlar tefekkür etmemiz için, düşünmemiz için. Yine bu ayetlerin böyle bir bizi düşünmeye sevk etmesi için bir hatırlatma da daha bulunayım kardeşlerim. O da şu. Mesela bugün bizim terk ettiğimiz birçok böyle hayırlı veya bize fayda sağlayacak davranışlar var.
Onlardan bir tanesi de bizler bugün hakkıyla tefekkür etmeyi, hakkıyla düşünmeyi, Allah Azze ve Celle'nin bizden istediği gibi tedebbür etmeyi bizler terk etmişiz. Yani dünyayı, dünya meşakkatini, dünyanın gerekliliklerini düşünmekten Allah Azze ve Celle'nin üzerine düşünmemizi, tefekkür etmemizi istediği birçok hakikati bizler bertaraf etmişiz, geri tarafta bırakmışız. Bu ayetleri biraz da bizim yani düşünmemiz gerektiği, tefekkür etmemiz gerektiği, hususen Allah Azze ve Celle'nin yarattıkları üzerinde Allah Azze ve Celle'nin düşünmemizi, tefekkür etmemizi istediğini bilelim diye bu ayetleri o şekilde de anlayabiliriz. Rabbimiz Celle ve Ala ayette buyurdu ki: خَلَقَ السَّمَاوَاتِ بِغَيْرِ عَمَدٍ تَرَوْنَهَا وَأَلْقَى فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَنْ تَمِيدَ بِكُمْ وَبَثَّ فِيهَا مِنْ كُلِّ دَابَّةٍ وَأَنْزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً. Allah gökleri görebileceğiniz direkler olmaksızın yarattı dedi Allah Subhanahu Teala. Şu gördüğümüz gök, şu gördüğümüz sema, Allah sizin görebileceğiniz direkler olmaksızın Allah o göğü yaratmıştır. Yeryüzünde de sizi sarsmasın diye dağları yeryüzüne çivi gibi Allah Azze ve Celle çakmıştır ve orada her türlü canlıyı yaratmıştır. Gökten yağmuru indirip oradan her türlü güzel ve faydalı bitkiyi bitirdik dedi Allah Subhanahu Teala Lokman Suresi 10. ayette. 11. ayette هَذَا خَلْقُ اللّٰهِ فَأَرُونِ مَاذَا خَلَقَ الَّذ۪ينَ مِنْ دُونِهِ بَلِ الظَّالِمُونَ فِي دَلَالٍ مُبِينٍ. Bu Allah'ın yarattığıdır. O direksiz görmüş olduğunuz sema, o sarsılmaz görmüş olduğunuz dağlar yeryüzü sarsılmasın diye, sizi savurup atmasın diye, yeryüzünde görmüş olduğunuz sayısızca canlı, sayısız varlık ve Allah'ın suyu indirmek suretiyle yeryüzüne hayat vermesi, işte bunlar hepsi Allah'ın yarattıklarıdır. Gösterin bakalım onun dışında ibadet ettiklerinizi. Gösterin bakalım Allah'ın dışında yücelttiklerinizin, şefaat umduklarınızın, salih kimseler olarak gördüklerinizin Allah gibi bir şeyler yarattığını gösterebilir misiniz? Dedi Allah Azze ve Celle. Bu mümkün olan bir şey değil. Öyleyse o zalim olanlar apaçık bir sapıklık içerisindedir dedi Allah Subhanahu Teala 11. ayette. Allah Azze ve Celle bu ayetlerde ibadeti hak eden tek ilahın kendisi olduğuna dair kainattan bir takım deliller bizlere zikretti. Şu bakmış olduğumuz yeryüzü, gökyüzü ve içerisinde bulunan her şeyin Allah'ın ibadeti hak ettiğine dair bir delil, bir hüccet olarak Allah Subhanahu Teala bunları bizlere gösterdi. Ayetin birinci paragrafında buyurdu ki Rabbimiz خَلَقَ السَّمَاوَاتِ بِغَيْرِ عَمَدٍ تَرَوْنَهَا. Allah gökleri görebileceğiniz direkler olmaksızın Allah o göğü yarattı ve onu yüceltti. Şimdi kıymetli kardeşlerim, şunun üzerinde az biraz düşünmemizi isteyeceğim sizlerden. O da şu. Mesela şu tavan, şu an üzerimizde bir tavan var. Bu tavanın kolonsuz ve direksiz olduğunu bildiğimiz takdirde biz bu tavanın altına girer miydik?
Hiçbirimiz girmezdik. Neden dolayı? Çünkü o tavanın üzerimize düşmeyeceğini kimse bize garanti edemezdi. Ancak Allah Azze ve Celle bizim üzerimizde semayı, gökyüzünü direksiz bir şekilde yaratmıştır. Ve bizler bunun böyle olduğunu hakiki, yakini bir şekilde biliriz. Emniyet ve güven içerisinde de biz o semanın altında ne yaparız? Bizler o semanın altında kalırız. Hiçbirimiz şöyle bir endişe ve kaygı taşımayız. Bu direksiz sema acaba benim kafama düşer mi? Bu direksiz sema acaba bir gece bizim üzerimize düşüp bizi helak eder mi diye hiçbirimiz böyle bir kaygı, böyle bir endişe taşımayız. Bu Allah Azze ve Celle'nin ayetlerinden bir ayettir. Ancak kulların yaptığı şu an emniyetli gözüküyor olsa dahi yine içerisinde emniyette değiliz. Yine içerisinde güvende değiliz. Allah Subhanahu Teala hem sema ile alakalı hem de yeryüzüyle alakalı olarak Allah Azze ve Celle başka bir ayette bize şöyle bildirdi. Bunların üzerinde düşünüp tefekkür etmemizle alakalı olarak. اَنَّ اللّٰهَ يُمْسِكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ اَنْ تَزُولَ وَلَاِنْ زَلَتَ اِنْ أَمْسَكَهُمَا مِنْ أَحَدٍ مِنْ بَعْدِهِ اِنَّهُ كَانَ حَلِيمًا غَفُورًا. Şüphesiz ki Allah zeval bulmasın diye gökleri ve yeri tutmaktadır dedi Allah Subhanahu Teala. Allah zeval bulmasın diye, gök başımıza çökmesin diye, yer ayağımızın altında yarılıp bizi helak etmesin diye Allah bunları tutmaktadır dedi Allah Subhanahu Teala. Zeval bulacak olsalar, gök ve yer zeval bulacak olsa, gök kafamıza, yer altımızdan yarılacak olsa bunları Allah'tan başka tutabilecek bir kimse var mıdır dedi Allah Subhanahu Teala. Mesela düşünün, depremler oluyor. Bütün dünya, bütün insanlar, bütün güçleriyle, bütün kuvvetleriyle toplansalar Allah'ın o emredip arzın sarsılmasını engelleyebilirler mi? Durdurabilirler mi? Bu mümkün olan bir şey değil. Yine gökyüzü, fırtına, kasırga, insanları rahatsız edici bir afete dönüştüğü zaman Allah dilemediği takdirde onu engelleyebilecek, onu durdurabilecek bir kimse, bir güç, bir kuvvet var mıdır? Allah Azze ve Celle yok, yok, yok dedi. Onlar zeval bulacak olsalar onları Allah'tan başka hiçbir kimse tutamaz. Muhakkak ki Allah halim ve gafur olandır. Onlar zeval bulmuyorsa, gök başımıza çökmüyorsa, yer ayağımızın altında yarılıp bizi helak etmiyorsa bu Rabbimizin bize karşı halim ve gafur olmasından dolayıdır. Allah günahlarımızla bizlere muamele etmiyor kıymetli kardeşlerim. Allah işlediğimiz günahlarla bizlere muamele etmiyor. Eğer işlediğimiz günahlarla Allah bize muamele edecek olsaydı o tavansız gök bizim kafamıza çökerdi. Eğer Allah günahlarımızla birlikte günahlarımızla bize muamele etmiş olsaydı şu üzerine basmış olduğumuz arz bizi bir an dahi barındırmazdı Allah'a dair yapmış olduğumuz isyanlarımızdan dolayı. İşte Allah bunların üzerine düşünmemizi, bunların üzerine tefekkür etmemizi istiyor. Mesela ayetin bir başka paragrafında Rabbimiz şöyle buyurdu. Yeri sizin için sağlam kılsın diye onun üzerine dağlar yerleştirdik dedi Allah Subhanahu ve Teala.
Mesela bizler dağlara baktığımızda dağların donuk yerinde sabit varlıklar olduğunu görürüz. Ancak Allah Azze ve Celle dağların yerinden sabit olmayıp hareket halinde olduklarını Allah Subhanahu Teala ayette bizlere bildiriyor. Buyurdu ki Rabbimiz: وَتَرَى الْجِبَالَ تَحْسَبُوهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ سَحَابٍ. Sen dağları donuk, hareketsiz bir şekilde görürsün. Fakat onlar bulutların hareket ettiği gibi onlar hareket etmektedir dedi Allah Subhanahu Teala. Mesela 20. Yüzyıla kadar insanlar dağların varlığına dair dağlara bir anlam veremiyorlardı. Ta ki Allah Azze ve Celle'nin nimetleriyle teknolojinin gelişmesi ve dağların yeryüzünde ne işe yaradıklarıyla alakalı olarak bilgi, hakikat ortaya çıkmaya başlayınca dağlar bir çivi gibi Allah Azze ve Celle tarafından yeryüzüne çakılmış ve bizler savrulmayalım diye, arzın üzerinde bizler rahat bir şekilde bir yaşam sürelim diye Allah Azze ve Celle dağları yeryüzüne çakmış. Dağlar nasıl oluşuyor kıymetli kardeşlerim? Jeoloji bunu anlatırken der ki kıtaların birbirine çarpması sonucu, iki kıtanın birbirine şiddetli bir şekilde çarpması sonucu güçlü olan, kuvvetli olan aşağı doğru, zayıf olan ise yukarıya doğru çıkmak suretiyle dağlar oluşur. Mesela bizim işte şu görmüş olduğumuz yukarıya çıkan dağlar. Ancak o gördüğümüzün bazen 3, bazen 10, bazen de 15 katı kök olarak dağların yerde kökleri vardır. İşte o kökleriyle birlikte dağlar bizi savrulmamamız için, sarsılmamamız için Allah Azze ve Celle tarafından yeryüzüne bir çivi olarak çakılmış. Mesela bugün yeryüzünün en zirve noktası dağ olarak Everest Dağı bilinir. Yüksekliği yaklaşık 9 kilometre, yer altındaki kökü 123 kilometre olarak bilim tarafından ne yapılıyor? Bilim tarafından açıklanıyor. Bu Allah Azze ve Celle'nin toprak bizim altımızda sarsılmasın diye Allah Azze ve Celle'nin yerleştirmiş olduğu dağlardır. Yine şöyle düşünelim, az önce sema ile alakalı, şimdi de arzla alakalı. Mesela bizler şu an yeryüzünün üzerinde barınıyoruz, doğru mu? Hiçbirimiz dışarıya çıkarken, yürürken, koşarken, hareket halindeyken, yüzlerce kilometre hızlı arabaların içerisindeyken acaba yer sarsılır mı? Acaba bizi üzerinden fırlatır mı? Acaba bir yerde bir yarık olur bizi içine alır mı diye bir korku, bir endişe, bir kaygı duymuyoruz. Allah Azze ve Celle bunu düşünmemizi istiyor. Bunu tefekkür etmemizi istiyor. İnnehu kana halimen gafuran. Böyle olmaması Rabbinizin size karşı halim ve gafur olmasından dolayıdır dedi Allah Subhanahu Teala. Ramazan ayı insanın aç kalması, şehvi duygulardan uzak kalması, dünya ve dünya içindekilerinin ne kadar geçici olduğunu insanın biraz daha böyle yakini tefekkür ettiği bir durumdur. Aynı şekilde düşünmeye de fırsat bulabileceği bir zaman dilimidir. Bundan dolayı hem ben hem kendime hem sizlere hatırlatmada bulunuyorum. Şu Ramazan vesilesiyle günde 5 dakika 10 dakika da olsa kendimize bir yalnızlık vakti ayıralım. O yalnızlık vaktinde Allah Azze ve Celle'nin yaratmış olduğu kevni ayetleri düşünelim, tefekkür edelim ve bunlarda hepimiz için birer ayet, Olduğunu Allah Azze ve Celle'nin kalbimize nakşetmesini Allah Subhanahu Teala'dan isteyelim. Yine ayetin başka bir paragrafında Rabbimiz وَبَثَّ فِيهَا مِنْ كُلِّ دَابَّةٍ, Allah orada çeşit çeşit canlılar yaratmıştır dedi Allah Subhanahu Teala. Kıymetli kardeşlerim, bizler belki çok sınırlı sayıda canlı görüyoruz. Bizler çok sınırlı sayıda canlı görüyoruz. Ancak Allah Azze ve Celle'nin yarattıkları sadece bizim gördüklerimiz değil. Sadece bizim gördüklerimiz değil. Birkaç sene önce yani 80 ülkeden 2700 bilim adamının yapmış olduğu bir araştırmanın özetle böyle bir iki başlıklı raporlarını size aktaracağım. Yeryüzündeki canlı sayısıyla alakalı olarak. Bunların yapmış olduğu araştırmaya göre yaklaşık 8 milyon 700 bin canlı türü yeryüzünde yaşamaktadır. Yani şu görmüş olduğumuz arzın üzerinde ne kadar canlı yaşıyor diye bir araştırma yapıldığında 8 milyon 700 bin canlının yaşadığı tahmin edilmekte veya raporlara yansıyan rakamlar. Denizin içerisinde ismi konulmuş, sadece ismi konulmuşlarla alakalı bunu söylüyorum. Bir o kadar da ismi konulmamış. Denizin içerisinde ismi konulmuş yaklaşık 1,5 milyon canlının olduğu söyleniyor. 1,5 milyon canlı, bu sadece ismi konulmuş olan varlıklar. Yakın zamanda şöyle bir balık türü yayınladılar kıymetli kardeşlerim. Her gün yenileri de bunlara ilave ediliyor. Balık böyle saydam. Yani balığı şöyle tuttuğunuzda arka tarafı olduğu gibi görüyorsunuz. Elinizin üzerine koyduğunuzda elinizi olduğu gibi görüyorsunuz ve bu balığın içerisinde iç organları var ama hiçbir surette gözükmüyor. Bu Allah Azze ve Celle'nin sayısız yaratmış olduğu canlılardan bir tanesi. Karada, havada ve yerde olmak üzere yaklaşık 100 milyon civarında, toplamında 100 milyon civarında canlının olduğu nedir? Canlının olduğu rivayet ediliyor ve bu araştırmanın yapıldığı sene sadece o yıl tespit edilen yaklaşık 133 yeni canlı çeşidi de bu araştırmayla beraber yeni olarak bunlar ne yapılıyor? Yeni olarak bunlar tespit ediliyor. Allah Azze ve Celle'nin ezelden yarattıkları olduğu gibi süreç içerisinde de Allah Subhanahu Teala'nın yarattıkları var. Şu an bile Rabbimizin var ettiği, halk ettiği, yarattığı canlılar var. Nereden biliyoruz kıymetli kardeşlerim? Nahl suresinde Allah Subhanahu Teala şöyle buyurdu. وَالْخَيْلَ وَالْبَغِيلَ وَالْحَمِيرَ لِتَرْكَبُوهَا وَزِنَةً وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Binesiniz ve sizin için süs olsun diye Allah atları, katırları ve merkepleri yarattı ve sizin bilmediğiniz şeyleri de yaratmaktadır dedi Allah Subhanahu Teala. Bir bildiklerimiz var, bir de Allah Azze ve Celle'nin bizim bilmediğimiz sürekli bir şekilde Rabbimizin Celle ve Ala yarattıkları var. İşte bu yaratılanların hepsi bizim üzerinde düşünüp tefekkür etmemiz, Allah Azze ve Celle'nin ibadeti hak eden bir ilah olduğu sonucuna varmamız içindir. Biz gökten su indirmişiz ve orada her güzel bitkiden çifter çifter yaratmışızdır dedi Allah Subhanahu Teala. Yine bu araştırmanın raporu der ki Allah Azze ve Celle baharı, yani ilkbahar, sonbahar bittikten sonra, kış bittikten sonra Bahar gelir ve Allah Azze ve Celle yağmuru yeryüzüne ulaştırdığında yaklaşık 400 bin çeşit bitki canlanmaya başlar. Siz bunlara baktığınızda ölü görürsünüz. Yeşilliğin ne olduğunu bilmeyen bir adama gösterseniz o kupkuru ağacı 20 gün sonra 10 gün sonra burası yemyeşil olacak ve içerisinde şu şekilde meyveler çıkacak deseniz sizin aklınızdan bir problem olduğunu düşünebilir. Hiç yeşillik görmemiş olan birisi. Allah Azze ve Celle o ölü olmuş toprağa suyun kendisine temas ettirmesiyle 400 bin çeşit bitkinin canlanmasını Allah Subhanahu Teala diliyor. Bunların hepsi düşünüp tefekkür, ibret almamız içindir. 11. ayetle şöyle bağlantısını kuralım kıymetli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle 11. ayette buyurdu ki "Hâzâ halkullah." İşte bunlar hepsi Allah'ın yarattıklarıdır. Yani şu gördüklerimiz ve görmediklerimiz hepsi Allah'ın yarattıklarıdır. فَاَرُونِ مَاذَا خَلَقَ الَّذ۪ينَ مِنْ دُونِهِ. O Allah'ın dışında ilah edindikleriniz, o Allah'ın dışında şefaatçi kıldıklarınız, o Allah'ın dışında salih olarak görüp size fayda ve zarar vereceğine inandıklarınız, onlar Allah gibi yaratabildiler mi dedi Allah Subhanahu Teala. Bu mümkün olan bir şey mi kıymetli kardeşlerim? Mümkün olan bir durum değildir. Öyleyse Allah Azze ve Celle dedi ki بَلِ الظَّالِمُونَ فِي دَلَالٍ مُبِينٍ. O zalimler apaçık bir sapıklık içerisindedirler. Allah Azze ve Celle'nin bunca yaratıcılığını görmelerine rağmen Allah'tan başkasına ibadet ediyorlar ya, kulluğu Allah'tan başkasına yapıyorlar ya, işte bunlar zalimlerin ta kendileridir. O günün müşriklerine dedi Allah, Lat'a ibadet ediyorsunuz ancak Lat'ın yarattığı bir şey var mı? Uzza'ya ibadet ediyorsunuz, peki Uzza'nın yaratmış olduğu bir şey var mı? Menat'a ibadet ediyorsunuz, bunun yarattığı bir şey var mı ki sizler bunlara ibadet ediyorsunuz? Madem bunların yarattığı bir şey yok ve yaratan sadece Allah'sa o zaman ibadeti de sadece ve sadece Allah Azze ve Celle'ye yapmalısınız. Allah Subhanahu Teala o günkü müşriklerin adeta böyle akıllarıyla böyle alay eder, dalga geçer mahiyette Allah Azze ve Celle şu şekilde bir ayet indiriyor. Dedi ki Rabbimiz, Em ce'alu lillahi şurakâ'a halakû ke halqihi feteşâbehel halku aleyhim. Yoksa Allah'ın ortakları da Allah gibi yarattı ve siz de bunu gördünüz, bundan dolayı kafanız karıştı. Bundan dolayı mı Allah'ın dışında sizler ilah edindiniz? Duayı Allah'a yapmıyorsunuz, türbelere yapıyorsunuz. Kurbanınızı Allah'a kesmiyorsunuz, türbelere kesiyorsunuz. Bunu yapmanızın sebebi, bunlar da Allah gibi yaratmaya başladılar ve siz de bunu gördünüz, kafanız karıştı. Bundan dolayı mı sizler bunlara ibadet ettiniz dedi Allah Subhanahu Teala. Yine Allah Azze ve Celle bu manada bizim şaşkınlığımızı ortaya çıkarabilecek ve ibadetin de sadece kendisine yapılması gerektiğiyle alakalı olarak o ibadet edilenlerin de hiçbir şeye muktedir olmadıklarını belirtmek adına Allah Azze ve Celle ayette şöyle buyurdu. İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi len yehluqû zubâben ve lev ictema'û lehu ve in yeslubhum zubâbu şey'en. Dedi ki Rabbimiz, şüphesiz ki Allah'a bırakıp da o dua ettikleriniz var ya, onların hepsi bir araya toplansa bir sineği daha yaratamazlar.
Onların hepsi bir araya toplansalar bir sineği dahi yaratamazlar. Devamında dedi ki Rabbimiz, sinek onlardan bir şey koparacak olsa, yani o yaratamayacakları sinek onlardan bir şey koparacak olsa da'ufet talibu vel matlub. Onu dahi ondan geri alamayacak kadar acizler. Onu dahi ondan geri alamayacak kadar biçare olan varlıkları, cisimleri, nesneleri sizler nasıl Allah'a denk tutarak, onları Allah'a ortak koşarak ibadeti onlara yapıyorsunuz? Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin yaratmasıyla alakalı olarak bizler her ne görüyorsak bilelim ki Rabbimiz bütün bunları kendisinin tevhid edilmesi, ibadetin ve kulluğun sadece ve sadece kendisine yönelik yapılmasıyla alakalı olaraktır. Yoksa bunları şöyle anlamayalım. Allah bize haber verdi. İşte güneşi ne şekilde yarattığını, dağları ne şekilde yarattığını, yeri göğü ne şekilde yarattığını. Rabbimiz sadece bunları haber vermek için bunları bize bildirmedi. Bunları haber verdi. Bunların Allah'ın yarattığı olduğunu kabul ettiyseniz o zaman ibadeti de Allah Azze ve Celle'ye yapacaksınız. Ela lehul halku vel emr tebarakallahu rabbul alemin. Yaratan kimse, ibadeti de hak eden odur. Alemlerin Rabbi olan Allah ne yücedir dedi Allah Subhanahu Teala. Allah Azze ve Celle bu Ramazan vesilesiyle Rabbimizin yarattıklarını görüp tefekkür eden, tedebbür eden, düşünen ve bunun üzerinde kendine ibretler çıkaran, neticesinde de Rabbine yönelen kimselerden eylemesidir. Yine Allah Azze ve Celle bunları düşünen, tefekkür eden ve bunun neticesinde Rabbine karşı imanını artıran, Rabbine karşı takvasını artıran, Rabbine karşı haşyetini artıran salih kimselerden eylesin Allah Azze ve Celle bizleri. Ve ahiru davana enelhamdülillahi Rabbil alemin.